Evet, umarım ekran görüntüsü almışsınızdır. Şurada bakınız. An elfi leyletin ve leyle. Binbir gece masallarından. Yani masal binbir geceden diye kastedilen binbir gece masalları. Evet, hikayemizin kısa metnimizin ismi Muallimun Muhtalun. Hilebaz hoca ya da hilebaz öğretmen. Kâne raculun, bir adam vardı. Evet, la ya'riful kitabete vel kıraete. Okuma yazması olmayan, okuma yazma bilmeyen bir adam vardı. Evet, fehatara lehu, aklına düştü, yadına düştü, aklına geldi ki en yeftaha mekteben, bir ofis açmak, bir ofis, bir büro açmak aklına geldi. Ya da bir dükkan. Ve yukri'e fihi sıbyane. O dükkanda çocukları okutmak istedi. Ekra'e yukri'u. Evet, okuttu, okutuyor. Burada ve yukri'e fihi sıbyane. O açacağı ofiste, büroda çocukları okutmak istedi. Fecema'a elvahen. Ve akabinde, bu düşüncesinin akabinde ne yaptı? Bir takım levhalar topladı. Evet. Levhun elvahun gelir. Fecema'a elvahan. Bir takım levhaları ne yaptı? Topladı. Ve evrakan, ve bir takım kağıtları topladı. Nasıl kağıtlar bunlar? Mektubeten. Nasıl levhalar, nasıl kağıtlar? Üzerinde yazı olan, yazılmış. Ve allakaha, bunları astı. Nereye? Fi mekanin, bürodaki bir mekana bunları ne yaptı? Astı. Daha sonra ve kebbera imametehu, takmış olduğu sarığı da ne yaptı? Burada görüyorsunuz. Takmış olduğu sarığı da efendim büyüttü. Yani kocaman bir sarık taktı. Ve celese ala babil mektebi, ve daha sonra ne yaptı? Açmış olduğu büronun, ofisin kapısına oturdu. Burada diyor bakınız. Oturmuş, takunyalarını çıkartmış, bağdaş kurmuş ve oturmuş, yaslanmış vaziyette. Evet, felemma ra'ahun nasu, insanlar onu bu şekilde görünce, felemma ra'ahun nasu, insanlar onu görünce, zannu, zannettiler ki ennehu, o muhakkak ki o muallimun mahirun, çok yetenekli, kabiliyetli, mahir bir hocadır, mahir bir öğretmendir. Onun çok mahir bir öğretmen olduğunu zannettiler insanlar onu gördüklerinde. Çünkü ne de olsa kocaman bir sarığı var, cübbesi var. Efendim beyler gibi oturmuş, kurulmuş, hem sanki gözlükleri de var. Evet, fe etev ileyhi bi evladihim. Etabi gelmek değil, getirmek. Evet, ne yaptılar? Fe etev ileyhi bi evladihim. Ona çocuklarını ne yaptılar? Getirdiler. Evet.
Ona çocuklarını getirdiler. Fesara yekulu lihâzâ. O ne yapıyor? Oradaki kurnaz hoca fesara yekulu şöyle demeye başladı. Şöyle der oldu. Lihaza buna şöyle diyor. Bunun için şöyle diyor bir çocuk için. Üktüp yaz. Daha doğrusu çocuklardan birine diyor ki üktüp yaz, sen yaz diyor. Ve lidhalike öbürsüne diyor ki ötekine ikra sen oku. Evet. Fesaral evladu çocuklar oldular. Yuallimu ba'duhum ba'da. Çocukların bir kısmı diğer bir kısmını öğretir hale geldi. Öğretir oldu. Yani çocuklar başlarında hoca var ama hoca bir şey anlatmıyor. Sadece sen oku, sen yaz diyor. Başka bir şey demiyor. Fesaral evladu, evet çocuklar oldular. Yuallimu, öğretiyor oldular. Ba'duhum ba'da. Bazısı diğer bazısını öğretir hale geldi. Ve huve o, hoca ne yapıyor? La ya'melu şey'en. Hiçbir şey yapmıyor. Orada ne yapıyor? Sadece oturuyor. Evet, Kurnaz hocayı görüyorsunuz. Tabii şimdi burada bu kıssanın, güzel kısa hikayenin bize anlatmak istediği bir şey var. Nedir o değerli dostlar? Yani hiçbir şey yapamıyorsan bari bunu yap, değil mi? Hiç olmazsa çocuklar ne yapar? O asılı efendim levhalardan, evraklardan, kağıtlardan, üzerinde yazanlardan bir şeyler öğrenir. Yani görüntü, suret dahi çok önemlidir. Hoca kisvesi değil mi? Çok önemli. Onun katmış olduğu, vermiş olduğu hava, o efendim görüntünün altında çocuklar yine de ne yapabilirler? En azından esas hocadan okumuş oldukları, esas okuldan okumuş oldukları, öğrenmiş oldukları bilgiyle birbirlerine faydalı olmuş olurlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere.